31 Ağustos Orhan abimin güzel bir levreği.
Teşekkürler.
Yıldıray Balık Avları.
Herkese bol şans.
Rastgele abi.
Sağ olasın herkese.
31 Ağustos çok güzel bir levrek daha Hasan abiden. Rastgele abi. Yıldıray Balık Turları. At çek levrek devam. Oh, karıştırmış. 31 Ağustos arkadaşlar dev, dev gibi bir levrek daha Halil İbrahim abiden. Rastgele abi. Yıldıray Balık Turları.
Kaldıracak kimseyi.
31 Ağustos Şeref abinin balığı rastgele. Şeref baba bir bakayım bir yüzüne bir.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yıldıray Balık Turları. Evet arkadaşlar, at çek devam ediyor. 31 Ağustos güzel bir levrek daha Serkan'dan. Rastgele abicim. Yıldıray Balık Turları. 31 Ağustos Şevket abinin güzel bir levreği. Rastgele Yıldıray Balık Turları.
Ahmet abi sağ olasın.
Evet, Mehmet abimizin güzel bir levreği. Rastgele abicim. Yıldıray Balık Turları. Evet arkadaşlar, 31 Ağustos güzel bir levrek daha Serkan'dan. Rastgele Yıldıray Balık Turları. 31 Ağustos dev gibi bir tane levrek daha Orhan abiden. Orhan abi maşallah dörtlüden herhalde.
Evet.
Rastgele abicim.
Teşekkürler.
Yıldıray Balık Turları. 31 Ağustos Mehmet abim çekiyor. Serkan çekiyor oradan. Yok mu? Oo, levrek levrek çok güzel. Maşallah maşallah Mehmet abi. Abi şöyle hemen içeri at da bak. Düşer ağzından. Heh. Çok güzel bir levrek daha. Mehmet abi maşallah, rastgele abi.
Eyvallah abi herkese.
Yıldıray Balık Turları.
Çek levrek.
Yersen çok şanslısın.
31 Ağustos Hüseyin kardeşimizin çok güzel bir levreği. Rastgele kardeşim. Yıldıray Balık Turları. 31 Ağustos bir levrek daha Hasan abiden. Yıldıray Balık Turları. Rastgele abi. Oo maşallah maşallah, çok güzel bir levrek daha geldi Serkan'dan. Yıldıray Balık Turları. At çek levrek arkadaşlar, bugün levrek çok güzel. Serkan'dan bir levrek daha. Çok güzel. 31 Ağustos Perşembe. Yıldıray Balık Turları.
Aşağıda balıklar.
Evet arkadaşlar, 31 Ağustos Halil İbrahim abi çupraya devam levrekten sonra. Yıldıray Balık Avları. Atçek levrek çupra. 31 Ağustos Mehmet abinin bir levreği daha. 31 Ağustos Şefiket abinin bir levreği daha. Rastgele Yıldıray Balık Turları.
31 Ağustos Mehmet abinin çuprası. Rastgele babacığım. Yıldıray Balık Avı turları. Evet arkadaşlar, 31 Ağustos Perşembe, çok güzel bir kefal geldi Serdar'dan.
Kefali dipten mi aldın abim?
Yıldıray Balık Turları.